Rahmetin ve bereketin yağmur gibi yağdırıldığı, paylaşma bilincinin arttığı, kardeşliğin daim olduğu mübarek Ramazan-ı Şerif sevincinin ikinci gününde Genel Merkez Eğitim Başkan Yardımcısı Ramazan Başlık'la birlikte birbirinden güzel ezgi ve ilahileriyle İbrahim Cuşan canlı yayın konuğumuz oluyor. Kanada'da İftar Sevinci canlı yayın programına hepinizi özlem ve muhabbetle bekliyoruz. Kanada'da İftar Sevinci programı saat altı kırk beş P M'de YouTube kanalımız Anatolian Voice of Canada, Kanada'nın Anadolu Sesi ekranlarında sizlerle.